Mevy ile Futbol kanalıma hoş geldiniz. Dün Süper Lig'de adeta bir bomba patladı. Leroy Sané Galatasaray'a resmen imza attı. İnanılmaz ama gerçek. Ve en ilginci ne biliyor musunuz? Bir önceki videomda Süper Lig'e gelen yıldız isimleri konuşurken Leroy Sané'nin Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığından bahsetmiştim. Ve sadece bir gün sonra bu dev transfer gerçekleşti. Henüz izlemediyseniz yukarıdaki karta tıklayarak o videomu da mutlaka izleyin. Süper Lig'de neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bu videoya başlamadan önce küçük bir ricam var. Eğer futbolu seviyorsan, transfer gündemini yakından takip ediyorsan ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan hemen şimdi videoya bir like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Şimdiden teşekkürler. Peki Leroy Sané kimdir? Galatasaray'a ne katar? Hangi sistemde daha etkili olur? bin dokuz yüz doksan altı doğumlu Alman kanat oyuncusu, profesyonel kariyerine Schalke sıfır dörtte başladı ve ardından Pep Guardiola yönetimindeki Manchester City'ye transfer olarak Avrupa çapında ses getirdi. City formasıyla Premier Lig şampiyonlukları yaşadı, ardından iki bin yirmide Bayern Münih'e transfer oldu. Milli takım formasıyla Almanya'yı da temsil eden Sané, sahada hızı, çabukluğu ve birebir de rakibini geçme yeteneğiyle tanınıyor. Şimdi de Sané'nin Bayern'deki performansına göz atalım. iki bin yirmi yazında Manchester City'den transfer edilen Sané, Almanya'ya geri döndü ve beş sezonda iki yüz yirmi maçta altmış bir gol, elli beş asist kaydetti. Bu da kanat adına olağanüstü bir katkı. Bundesliga'da tam dört şampiyonluk, iki Süper Kupa artı iki bin yirmide FIFA Kulüpler Dünya Kupası zaferi var. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda on üç gol, altı asistlik güçlü bir katkı sağladı. Bayern taraftarları onu ayakta alkışladı desek yeridir. Transfermarkt'ta güncel piyasa değeri yaklaşık otuz iki milyon euro olarak görünüyor. Yani hala çok değerli ama kulübü onun kalite fiyat dengesini yeniden değerlendirmek zorunda. Peki takımına neler katar? Sané'nin hızı, driplingleri ve çabuk bitiriciliği klasik dört üç üç ya da dört iki üç bir dizilimlerinde sağ kanatta büyük fark yaratır. Aynı zamanda santrfora destek olarak önemli mesafeler kat edebilir. Özellikle sağ açıkta topu içe kat edip şut veya asistle bitirici hale gelebilir. Bu dizilimlerde Sané'nin yer alması şu artıları sunar. Hücumda hız ve birebir yetenek. Türkiye'de bu seviyede beklenmedik sürat çok avantaj. Skor katkısı. Bayern'de sezon başına yaklaşık sıfır nokta dört katkı ortalaması gösterdi.
Yaratıcılık alanı, özellikle on numara yanına yakın kullanıldığında Galatasaray'ın pas trafiğine büyük dinamizm katabilir. Tabi sağ kanatta zaman zaman savunma görevlerinde zayıf kalabilir ama Galatasaray savunma takviyesiyle bunu göğüsleyebilir. Şu ana kadar anlattığım her şeyi özetleyecek olursak, Sané, Bayern'de istikrarlı ve etkili bir performans sergiledi. Galatasaray onu maddi ve sportif olarak ikna edecek teklifi masaya koydu. Teknik olarak bitirici kanat tanımı Sané için yapıldı. Skor katkısı ve yaratıcılığı çok iyi. Sané'nin gelişi sadece Galatasaray'ı değil, Süper Lig'in genel kalitesini de yukarı taşıyacak gibi görünüyor. Sizce Galatasaray bu transferle birlikte şampiyonluk yarışında açık ara favori mi oldu? Yorumlarda buluşalım. Ve tekrar hatırlatayım, eğer hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olun. Çünkü bu kanalda futbolun nabzı tutuluyor. Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Futbolla kalın.